Bugün düşman postalları ile ülkesinin çiğnenmesine hemşehrilerimizin müsaade etmediği on beş Mayıs Denizli Milli Mücadele Günü'nün yüz ikinci yıl dönümü. Müftü Ahmet Hulusi Efendi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgalinden dört saat sonra Denizli sancağını alarak elimizde hiçbir silah olmasa dahi üçer taş alarak düşman üzerine atmak suretiyle mutlaka fiili mukabelede bulununuz diyerek milli mücadele ruhunu ateşlemiştir. Böyle bir destansı mücadelenin ilk adımının şehrimizde atılmış olması bizim için büyük bir onurdur, şereftir. yüz iki yıl önce olduğu gibi on beş Temmuz'da da alçak darbe girişimine karşı Denizli'miz milli iradesine, vatanına ve bayrağına sahip çıkmıştır. Kadriye bacılar, Serdar Yarbaylar hainlere karşı canlarını siper ederek yeni bir destan yazmıştır. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Müftü Ahmet Hulusi Efendi'ye, istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarına ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, minnet ve şükranla anıyorum.